Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar yeniden mod yapmayı düşünüyorum. Şimdilik böyle çekeceğim arkadaşlar. Ufak modlar var. Tekrar modlarız. İyi, şimdi kasalım arkadaşlar güzel bir şekilde. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şimdi hızlıca şunları alalım. Bu lazım. Taş kalsın. Hemen şunu şöyle yapacağız. Bunu yapacağız böyle. Bunu da böyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Bunu da böyle. Şunu da şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Hemen bu da böyle. Tamam. Hızlıca bir maden gidelim arkadaşlar. Madene gideceğiz. Hatta bir şeyler yapalım ya. Madene sürekli gidip duruyoruz. Birazcık da var mı burada şey, hayvan filan? Heh, var. Ama tavuk lazım ya. Bunlara geliyor mu ki bu? Takip ediyor mu? Yok abi. O bunu takip etmez. Tavuk olsaydı bir tık daha iyi olabilirdi. Tavuk yok. Porsuk mu onlar? Evet. Aynen. Porsuk. Tavuk nerede var? Tavuk sesi duydum. Tavukçuk neredesin? Şimdi. Buralarda tavuk gibi bir şey olması lazım. Yok. Tavuk yok. Keselim. Gel buraya. Gel buraya. Kestim seni. Seni de kestim. Bir tane çiftlik yapacağım ya. Yeni bir Survivor'a başlayacağım. Bu çok iyi yapamadım bunu. Hop. Gel buraya. Seni tekrar keselim. Keselim hızlı hacı. Hızlıca devam ediyoruz. Hadi bir madene inelim. Bakalım madenlerde güzel bir şeyler çıkacak mı? Hadi bakalım. Su mu? Her yer su. Modda parçalanıyor sürekli. Bu bunu çok hoşuma gitmedi. Evet, değiştireceğim işte. Daha güzelini yapacağım. Şimdi hop. Devam edeceğiz. Burada ne var? Maden olarak hızlıca kırarız en kötü. Kır abi. Buralarda ooo lapis her şey var. Lapis her şey var burada. En azından XP'ymiş. Ivır zıvırmış. Hemen hiç uğraşmayacağım. Kır üstüne hemen devam. Devam. Hızlıca kıralım. Kömür zaten ihtiyacımız vardı. Bayağı. Evet şimdi. Hop devam devam devam. Devam ediyoruz. Hızlıca.
Topla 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 topla. Topladık. Topla. Hadi bakalım. Hızlıca devam ediyoruz. Hadi. Hadi bakalım. Bu ne ya? Çakıl taşı çıktı. Bu çakıl taşı var galiba burada. Biz de buraya kırarız en kötü, ne olacak? Kır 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 kır. Ne kastık? Full çakıl taşı bir şeyler kastık ama maden hiç bulamadık. Güzel bir maden birimi bulsak. Kömür buluyoruz anca arkadaşlar. Kömür. Beleş kömür. Ne yapayım şimdi? Kömür, kömür, kömür. Hadi güzel bir maden çık lütfen. Artık. Heh. Oy demirler. Tamam. Bize demir lazımdı. Güzel demir de bulduk. Fena değil. Ama şöyle yaparsak ölmeyiz inşallah. Ölmeyiz. Korkum ölmek zaten de ölmeyeyim. Demirleri topla abi. Topla. Topluyoruz. Hop. Topladık. Topluyoruz. Hadi bakalım. O ne? Buralarda bir şeyler var. Su mu bu? Su galiba burada. Aynen. Su var. Suyun üstündeymişim. Korkmuyorum. Azıcık sessiz olayım da sonra rahatsız olmasın. Ne var burada üstte? Çok bir şey yok. Bakıyorum. Burada elmas mı var? Yok, elmas değil de o elmasa çok çok benziyor. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Hı hı. Devam ediyoruz. Şunları toplayalım. Lapis. Topladık lapisleri. Hayır hayır, gel buraya sen. Neyle vuracağım? Kafana şeyle vuracağız. Baltayla. Gel buraya. Gel buraya acı. Kestim seni. Bu maden de güzel. Topla topla topla. Hayır hayır, suyun altına düşmemiş ha dedik. Reaper'ın yanına geldik. Hadi gel bakalım. Patla patla.
Buralarda güzel bir şeyler olabilir. Yemeğimizi yiyelim. Patladık da. Burada bir şeyler vardır illa. Küçük zombi gel buraya. Ay. Gel buraya küçük zombi. Hadi. Gel buraya, ölmeyeceğim ki. Hayır hayır, zombi geliyor. Hayır hayır, gelme gelme küçük zombi. Küçük zombi lütfen gelme. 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 Kestim seni. Abicim canım çok az. Bir, 2,5 kalbim kaldı. Hayır hayır. Patlat creeper'ları. Patlattık. Oy. Kurtardım kendimi. Yoksa ölebilirdim. Feci. Şimdi yeni madenlerde bir şeyler bakalım. Lapis mi bu? Anlarız şimdi. Evet, lapismiş. Arkadaşlar bugün canlı yayın açsam açabilirim ya. Niye açmıyorum ki? Bayağıdır açmıyorum. Bu işimi hızlı bitireyim de. Bugün deneyebilirim. Hop. Hayır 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 hayır. Çok feci vuruyor. Çok feci vuruyor. Çok feci vuruyor. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Hayır hayır, çok feci vuruyor. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Hayır ya. Hayır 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 hayır. Olmaz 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 olmaz. Büyücü de var. Bak sıkıntı, büyücü de sıkıntı. Kaçmak daha iyi. Zehirledi, yavaşlatma attı. Gelsinler istediği kadar. Biz de yemek yeriz en kötü. Bekliyoruz sizi. Ölmüyor ki. Gelin buraya. Kaç abi, 1,5 kalbim kaldı. 1,5. 1,5 kalbim kalınca kaçmak bizim için çocuk oyuncağı da, ama ölmek riskli. Zehirlenme riskimiz de var. Sütümüz olsaydı ölmemiştik şu an. Hala bak. Parkur yapmış gibi oynuyorum. Abicim kaç kaç. Atma artık cadı. Abicim öleceğiz böyle bu gidişle. Kaç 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 kaç. Kalbimiz dolsun bir. Bak hala peşimdeler. Acı acı, bırak bırak peşimi, bırak peşimi. Abi peşimi bıraksalar. Kaç tane ok yedim kafama. Artık bunny yapmaktan sıkıldım. Dur. Aa, dur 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 dur.
Gelin gelin gelin. Gel gel gel. Seni kesmem lazım zaten. Hayır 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 hayır. 1,5 kalbim kaldı ya. Abicim kaçmam lazım, bunlar bizi yiyecek. Kaç abi, kaç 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 kaç. Kaç abi. Abicim çok feci vuruyorlar. Hayır. Abi çok feci oynadım ama. Harbiden çok iyi oynadım. Krallar da işte dayanamadık. Yeni canlılar var mı, canavarlar? Yoktur ki. Kasılırız en kötü ya. Çok feci kasılmıştım yani. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Kanalıma like atıp beğeni, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.